Merhaba. Şimdi detaylarını inceleyeceğimiz Pierre Cardin'in bu modeli hazırladığı, markanın hazırladığı koleksiyonun içerisindeki en üst seviyede kaliteye sahip olan bir modeli. Yani hem kullanılan malzeme açısından hem detaylar açısından hakikaten hiçbir şeyden sakınmamış. En başta tabii ki malzemesi, malzeme olarak en iyi, en üst düzey markaların kullandığı lifli bir malzeme, polikarbon kullanmış. Bu hem valizinizi hafif kıldığı gibi hem de çok mukavemetli olmasını sağlıyor. Yani biliyorsunuz özellikle uçakta seyahatlerde valizlerimizi atıyorlar, fırlatıyorlar, bin türlü eziyet veriyorlar ama e, bu o tür bir darbelere karşı mukavemet gösterecektir. Oldukça esnek bir malzemeye sahip. E, şık da bir tasarımı var. Yani baktığınız zaman hafif böyle parlak bir görünümü, ön kısımdaki de desen çalışması gayet güzel. E, her boyu dört tekerlekli. E, en büyük boyu, orta boyu ve kabin boyu, küçük, en küçük boy olarak tasarlanmış. E, dört tekerlekli olmasının yanı sıra, e, gerçi artık standart bir özellik. Tekerleklerinde silikon bir malzeme kullanıyor birçok marka gibi. Bunda da öyle bir malzeme kullanılmış. E, bu silikonun özelliği hem e, ağırlığı dengeleyebilmesi, yere en sağlam şekilde oturtabilmesini sağlıyor, hem de sürüş konforu sağlıyor. Yani hem gürültüsüz bir sürüş sağladığınız gibi e, baskıdan dolayı özellikle büyük boylarda, hani orta boy ve kabin boylarda o kadar değil belki ama özellikle otuz otuz beş kilo kadar kapasitesine sahip böyle bu büyük boy bir valiz kullandığınız zaman ağırlık tekere bindiği zaman bu yürümüyor bile ama bunlarda öyle değil. Bunda gayet rahat bir konfor elde edeceksiniz bu tür bir valizde, bu kalitedeki bir valizde o tür bir problem yaşamayacaksınız. Dediğim gibi yanınızda gayet rahat bir şekilde ağırlığı hissettirmeyecektir size. Bu şekilde kullanacaksınız ve her yöne de böyle hareket kabiliyeti var valizin. O açıdan da gayet güzel. İsterseniz iç detayları hakkında da böyle birkaç bir şey söyleyeyim size. Geniş kalın fermuar kullanılmış. Yani valizin hacmini biraz zorladığınızda, böyle ite kaka kapatmaya çalıştığınızda e, valiz e, fermuarın dişleri atma yapmayacaktır. Gayet rahattır. E, genel bu tür valizlerde olduğu gibi e, böyle ayraç özelliği kullanmış. Eşyalarınızı birbirinden ayırmak için, tasnif edebilmeniz için böyle ikili, biri kapaklı, bir tarafı kapaklı ki burada fermuarlı bütününde bir cep var. Diğerinde de bu şekilde efendim sabitleyici bir bantın olduğu iki ana bölme var. Ee, dediğim gibi malzeme çok güzel, esnek bir malzeme. Yani bu e, sert A B S tarzı malzemelerden değil. Bu, e, en ufak darbede kırılan malzeme türleri var. Belki karşılaşmayın, bu asla öyle bir şey değil. Bunda sorunsuz bir şekilde çok uzun süreli kullanabileceğiniz, e, bir malzeme. Kaldı ki şunu da belirtmekte fayda var. Pierre Cardin, e, garanti konusunda biraz cimri bir markadır. Yani iki yıldan fazla garanti verdiği ürün neredeyse yoktur. Bunda, e, ürünün kalitesine o kadar güvenmiş olacak ki beş yıl garanti vermiş.
beş yıl garantili, distribütör garantili bir valiz. Bu koleksiyon T S A kilit sistemi kullanmış valizinde ki o da artı bir özellik. Tabii iyi valizlerin kullandığı bir sistem bu. Ee, özel havaalanı e, güvenliğinde e, valizinize zarar vermeden içerisinde ulaşılmasını sağlayabilecek özel bir kilit sistemi bu. Ee, <clears throat> fermuar başlarını bu kilit kısmına getirip bloke edebiliyorsunuz. Saplar çok güzel, sağlam. Gövdeye bakın, şuradan göreceğiniz gibi çok iyi bir şekilde sabitlenmiş. E, gayet de rahattır. Esneme payı da vardır. E, elinizi de rahatsız etmeyecektir. Güzel bir konstrüksiyon kullanılmış çekçek kısmında. Her biri kademeli çekçeklerin. E, arka kısmında da şöyle e, sürüp çıkartabileceğimiz bir de isimliği var efendim. Bu açıdan da baktığınızda gayet ayrıntısı, hatlarıyla, renkleriyle, tonları çok güzel. Kullanılan renk tonları çok uç tonlar değil, renkler değil. Ee, siyah zaten klasik bir renk ama özellikle böyle kırmızı nar çiçeği tonunda bir kırmızı ki e, uçakta, havalimanında, bantta aha, e, <coughs> gördüğünüzde işte benim valizim diyebileceğiniz, hemen yakalayabileceğiniz tonda. E, bir ton laciverti de aynı şekilde kenarında bordo biyeler geçmiş. O açıdan da gayet güzel. E, bu da en küçük boyu, kabin boyu da tabii, yani uçakta seyahatinizde yanınıza alabilirsiniz. Kabin içine alabilirsiniz. Uluslararası standartlara uygun bir şekilde ebatlandırılmış. Hatta ben size net ebat bilgilerini de vereyim. Bunun yerden tekerleklerle birlikte yüksekliği efendim elli dört santimetre. Ee, eni, derinliği daha doğrusu yirmi iki santimetre. Eni de efendim otuz yedi santimetre. Ağırlık olarak da kabinde biliyorsunuz ağırlık çok önemli bir faktör. Şu elektronik tartımız yardımıyla da hafif olduğunu da gösterelim size. Yani böyle sert kabuklu bir valiz için harika bir kilo. iki nokta yetmiş beş kilogram. Gerçekten neredeyse kumaş valizler bile çok daha ağır kilogramlarda var bu tür valizler içerisinde. Ee, diğer boylarında ben size ebatlarını hemen efendim söyleyeyim ağırlıklarıyla beraber. Bu orta boy. Orta boyun efendim yüksekliği altmış dört santimetre. Genişliği kırk üç santimetre. Derinliği de yirmi beş santimetre efendim. Standart bir orta boy ebatlarında, çok aykırı bir şey değil. Büyük boyu epey hacimli. Şu özellikle derinliği bayağı geniş duruyor. Öncelikle yüksekliğinden bahsedeyim. Yüksekliği efendim yetmiş üç santimetre. Derinliği otuz bir santimetre efendim. Genişliği de kırk dokuz santimetre. Gayet güzel. Bahsettiğim gibi beş yıl garantili, e, siparişiniz durumunda garanti belgesi, e, elbette ki faturası ile beraber en kısa sürede adresinize sevk ediyoruz. Saat on altıya kadar olan siparişleriniz aynı gün içerisinde, e, paketleniyor. Her üç e, koleksiyon başta da belirttiğim gibi üç renkten oluşuyor. Siyah, lacivert ve e, kırmızı, e, ikili veya üçlü set olarak ya da tek tek her birinin renginden mevcuttur stoklarımızda. E, şimdiden sağlıkla iyi günlerde kullanmanızı dileriz.